Yani burası üstümüze yıkılır. Ben sana söyleyeyim.
Burası çocukluğumdan beri böyle. Bugün yıkılacağı tutarsa bilemem tabii. Aa, kilit asmışlar, buraya giremeyiz.
Gireriz gireriz. Sen geç şöyle.
Neden?
Ya bir dediğimde ilk seferde yap. Geç şuraya. Geç. Bekle burada. Gel. Gerçekten döküntüymüş burası ya.
Isınır ama. Soba var, çatısı var.
Bu konuşma dikkatini çekebilir komiserim.
Evet. Doğru söylüyorsun. Ben o zaman yakacak bir şeyler toplayayım ısınmak için. Sen güzel güzel bekle burada. Tamam?
Benim Canfeza'yı babasından önce bulmam lazım Orhan. Bana yardım et. Canfeza'yı bulursanız onu babasına teslim etmeden önce beni ara.
Olmaz.
Neden?
Aptal mısın sen? O kız evlenmezse malları evden çıkaramazsınız. Düğün olmazsa çeyiz kamyonu nasıl çıkacak?
O kamyon çıktı oğlum. Bu Selim şeytanı kamyonu çıkarmış bile. Düğün olduktan sonra yoldan alacakmış kamyonu. Garantiliyor yani. Canfeza gelmezse de malı denize dökecekmiş.
O zaman bu düğünün muhakkak olması lazım. Yoksa Selim'den kurtulsanız bile Boris'ten kurtulamazsınız.
Ben onları bir şekilde hallederim. Canfeza'yı kurtarmam lazım.
Ulan kızı elde edeceğim diye ortalığın içine kısın.
Boris kim be? Bir de Boris çıktı başımıza.
Ne oldu hayırdır?
Selim Bey çeyiz kamyonunu çıkarın dedi.
Düğünden sonra çıkmayacağız mı?
Çıkarın dedi lan. Ben ne bileyim. Toparlanın çıkalım. Sen de şoförü çağır. Hadi.
Ha? Olan önümden kaçırdılar kamyonu. Lan bütün devlet erkanından kaçırdılar kamyonu. Ne yapmak lazım? Ama bir yere ulaştıramadılar. O düğün olmak zorunda.
Eve de getirmemiş kızı. Neredesin lan? Nerede? Bana bak. Mahir'in bütün telefon sinyallerini bulun bana hemen.
Hayırdır amirim? Yolunda gitmeyen bir şey mi var?
Uzatma lan, dediğimi yap. Orhan, haydi.
Baş üstüne amirim. Hemen ilgileniyorum.
Yeni bir şey olursa bana bu numaradan ulaş. Ancak bunları bulabildim.
Odun varmış içeride. Şuraya dizmişler, baksaydın görürdün.
Ateşi nasıl yaktın peki?
Yörük kızıyım. Ateşte yakarım, avlanırım da.
Evden kaçarken de bunları mı düşünüyordun? Ateş yakarım. Avlanırım. Kimse de beni bulamaz.
Pişman etmesini iyi biliyorsun.
Öyle mi? Seni ilk gördüğümde mağarada. Ne yapıyordun orada?
Dua ediyordum.
Öyle dua mı olurmuş?
Oluyormuş işte.
Niçin dua ediyordun?
Ben doğduğum gün babam çok büyük bir günah işlemiş.
Ne günah?
Bilmiyorum. Elini kan bulaştırmış. Yaptığı herhalde o kadar felaket bir şeymiş ki ben doğduğumdan beri nenem asla babamla konuşmaz. Tabii ben doğmadan önce oluyor bunlar. Sonra da ben çok zor doğmuşum zaten. Annem de ben de ölecekmişiz. Ben yaşamışım. Annem ölmüş. Babam da bakmış. Karısı göçüp gitmiş. Oğlan beklediği kız olmuş. Böyle başını tutmuş, bu felaket nedir böyle demiş. Nenem de demiş ki bu senin döktüğün kanın bedelidir.
Anlatma, tamam.
Ne?
Anlatma, istemiyorum. Yeter.
Sordun, anlattım artık.
Anlatma! Anlamıyor musun?
Anlatmam. Dengesizsin.
Öyle miyim?
Öylesin. Eğer böyle bir insan olduğunu bilsem sana güvenip de mağaraya çağırmazdım. Kendi başımın çaresine bakardım.
Baksaydın o zaman Canfeza, niye bakamadın? Ha?
Ne oluyor? Bugün azardan başka bir şey işitmedim çok şükür. Senin benimle derdin ne? Ben ne yaptım sana? Ben senin düşmanın mıyım? Sanki babanı öldürdüm.
Bana bak. Çık şuradan. Çık git, yardım falan etmiyorum sana. Defol git buradan. Çık buradan. Git buradan. Git. Defol. Git hadi. Git!
Nereye gideyim?
Cehennemin dibine! Çık hadi. Hadi!
Ben seni adam zannetmiştim.
Ne yapıyorum lan ben? Canfeza! Canfeza!
Gelme peşimden.
Bekler misin?
Gelme peşimden.
Yahu dur bir. Canfeza! İyi misin? İyi misin? Kalk.
Bırak.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.